Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve belliğna Ramazan. Allah'ım Recep'i ve Şaban'ı bizler için bereketli kıl, bizleri Ramazan'a kavuştur. Cumartesiyi pazara bağlayan gece Berat gecesi olarak idrak edilecek. Yani Şaban'ın 15. gecesi. Ramazan'a son adım. Bizleri bu günlere, bu mübarek gecelere ulaştıran Allah'a hamdolsun. Tabii ki Ramazan'a son viraj. Bu Berat gecesinin İslam'daki önemi ve bu gecede ne yapmamız gerektiği hususunda bizlere neler söylersiniz hocam?
Sayın Hocam teşekkür ediyorum. Bizi izleyen takipçilerimize, izleyicilerimize hayırlı akşamlar diliyorum. Cuma gecelerini tebrik ediyorum. Dediğiniz gibi Sayın Hocam, Ramazan'a 15 gün kala 3 ayların da tam ortası. Şaban'ın 15. gecesi İslam tarihinde, dini geleneğimizde, kültürümüzde, inancımızda Berat Gecesi olarak kabul edilmiş ve yıllar yılı bu geceyi idrak etmeyi, bu geceyi ihya etmeyi Müslüman kardeşlerimiz, ecdadımız hep tavsiye etmişler ve bu gecede uyanık bir kalp ile bu geceyi anlamlandırmaya çalışmışlar. Sayın Hocam, berat yükten, suçtan, ağırlıktan kurtulmak, temize çıkmak, ilişkiyi kesmek anlamına gelir. Mahkemeden suçsuzluğunu ispatlayan insan ben berat ettim der. Onun için 3 aylara baktığımız zaman ilki regaibti. Yani rağbetini, tercihini, tarafını seç. Temizlenmek mi istiyorsun, ıslah olmak, Allah'a kul olmak mı istiyorsun, yoksa asi olmak mı istiyorsun? Müslümanlar tarafını, rağbetini seçti. Tövbeden yana, ıslahtan yana, düzelmekten yana. Sonra yükselme yollarını gösterdi. Miraç kandilinde Recep'in 27. gecesi adilikten, azgınlıktan, savrulmadan, aşırılıktan, haramlardan, kötülüklerden uzaklaşıp Allah'ın katına, iyilerin tarafına yücelmenin, yükselmenin, namazla Rabbimizin katına ulaşmanın yollarını gösterdi bize dinimiz. Ramazan'a 15 gün kala da suçtan, günahtan, ağırlıktan berat etmeyi, yani kalbimizi kötülükleri çıkardıktan sonra, o kirleri attıktan sonra, tortuları temizledikten sonra tertemiz bir kalp ile Ramazan ayına, Kur'an ayına girmemizi istiyor.
Aslında 3 tane ayrı Ramazan'dan önce gecenin olmuş olması bizim lehimize, bizim kazancımızadır. Bizi sarsıyor, silkeliyor. Müslüman, bak önünde mühim bir senin için avantajlı fırsata çevireceğin bir ay var. Hazır mısın? Recep'in ilk cuma gecesinde hatırlatıyor, 27. gecesinde hatırlatıyor, Şaban ayının 15. gecesinde ve adım adım o farkındalığı cemiyete, topluma, sokağa, caddeye indiriyor. Müslüman toplumda bu gecelerin varlığı hissedilerek insanı Allah'ın karşısında kul olmaya çağırıyor. Kalabalıkları durdurmaya, bakın bu hayat ölümlü, bu hayatın hesabını vereceğiz. İşlediğiniz günahlardan vazgeçin. Olgun bir mümin olmanın, kamil bir Müslüman olmanın tarafını seçin diye Cenab-ı Allah hamdü senalar olsun. Gözü, gönlü, kalbi açık olan insanlara fırsatlar veriyor, imkanlar tanıyor. Dolayısıyla rahmetin sağanak sağanak yağdığı Şaban'ın 15. gecesinde ne oldu ne bitti, önemi nedir? Tabi rivayetlere baktığımız zaman Kur'an-ı Kerim'in toptan dünya semasına indirildiği Berat gecesinde olduğu ifade buyrulur. Kadir gecesinde de parça parça Peygamber aleyhissalatü vesselama indirilmeye başlandığı anlatılır. Hadis-i şeriflere baktığımız zaman Allah Resulü Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Berat gecesinin gecesini ibadetle geçirin.
Allahümme salli ve sellem.
Geceyi kaim, gündüzü de saim, gündüzü de oruçla geçirin diye Allah Resulü bize tavsiye buyuruyor. Peki başka ne oldu diyor Allah Resulü hadis-i şeriflerinde? Şaban'ın 15. gecesi olduğu zaman Allah semaya tecelli eder ve der ki, yok mu af isteyen onları affedeyim? Yok mu istiğfar eden onlara mağfiret edeyim? Yok mu şifa isteyen dertlerine şifa vereyim? Yok mu rızık isteyen onlara rızık vereyim diye Cenab-ı Mevla insanları bekler. Ve o gece Beni Kelp kabilesinin tüylerinin adedi kadar insan affedilir. Aslında bu kesretten kinaye, mecazlı bir anlatım. Kelp kabilesinin koyunlarının tüylerinin fazla olduğu. Dolayısıyla o gecede büyük bir affın, mağfiretin, Rabbimizin feyzinin ve hidayetinin insanlara dağıtıldığını görüyoruz. Ancak affedilemeyecek insanların da hadis-i şeriflerde ifade buyurulduğunu görüyoruz. Allah'a şirk koşanlar, sürekli içki içenler, bundan ayrılmayanlar, büyü sihir yapanlar, adam öldürmeye, katliam, cinayet işlemeye, kan davası gütmeye devam edenler, anne babasına isyan eden, anne babasına iyilik yapmayan, onları kendi haline terk edenler, Kur'an'a sırt çevirenler, yüz çevirenler, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetini dinlemeyenler vesaire, kendilerine Allah'ı unutup da Allah'ın dışında o yokmuş gibi düşünerek bir hayat tarzı takınanlara onların affedilmeyeceğini Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ifade buyuruyor. Onun için bize düşen görev susuzluk havası içerisinde susuz yaşayan insanların bu çölde giderken su kaynaklarını, su gözelerini bulduğu gibi, kana kana içtiği gibi o vahyin pınarından, cennetten çağıldayan o cennetten ayağımıza, avlumuza, evimizin önüne kadar gelen bu ilahi pınardan doyasıya içmemiz, bu geceleri değerlendirmemiz lazım Sayın Hocam.
Yani Ramazan'a tekrar son hazırlık ki tekrar herkesin kendisini bir kontrolü, yani süzülme ki Ramazan'da da safiyane en zirve noktaya kadar Kadir Gecesi'nde kişinin arınması ve bayrama günahlarından affolunmuş bir şekilde çıkması adına bir hazırlık olacak.
Kesin.
Yani böylece kişi beratını almış olacak ve Ramazan'a da böyle açık bir alınla tertemiz, masumane ulaşacak ve gündüzünü oruçla, gecesini ibadetle, tabii ki Berat gecesini geçirip Beni Kelp dediniz kabilesinin koyunlarının tüyleri adedince ki inşallah affolunmamış kimse kalmayacağını temenni ederiz.
İnşallah.
Allah bizleri de affeder diye niyaz ederiz.
İnşallah.
Tabii ki bu gecede bizim de birbirimize bir yakınlaşmamız, yani dua ile birbirimizin gönlüne, mana aleminde dokunmamız ve tabii ki Ramazan'a da böylece bir hazırlık yapmamız gerekiyor mu?
Kesinlikle. Sayın Hocam, insanoğlu zaafları, günaha düşkünlüğü, yaşadığı süre içerisinde kendini dünyaya kaptırması, Allah'ı unutması gibi bu illetlerle, bu marazla illetli, muallel, yani dolayısıyla potansiyel olarak günah işleme eğilimi olan bir varlık. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, küllüm beni Adem'e hattâun ve hayrul hattâine ettevvâbun, her insan Ademoğlunun her birisi günah işleyendir. Onların en hayırlısı ise tövbe edenlerdir. Dolayısıyla bu dünya hayatına kapılıp giden, bu dünya selinde, dünya değirmeninde öğütülen insanlar gibi hidayetten habersiz, Kur'an'dan habersiz, İslam nedir bilmeden bir hayat yaşarsak kendimize en büyük zulmeti, en büyük yazık etmeyi gerçekleştiririz. Onun için Allahü Teala her defasında bizi uyarıyor.
Yani kıyamet günü ölmüş olsak bugün, geriye dönüp baktığımızda ya bizi uyaran birisi olmadı ki, keşke bizi de uyaran sahabe-i kiramın, peygamberin onları uyardığı gibi bizi de uyarsaydı diye kendi kendine böyle suçu başkasına atma gibi bir mazerete sığınmamalı. Regaib insana seslenir, Miraç insana seslenir, Berat insanı uyandırmaya çalışır. Bu hayat boş, bu hayat fani. Sürekli akıp giden, güneşin doğmasıyla bir gün daha eskidiğimiz, bir gün daha yaşlandığımız, saatin geçmesiyle ömürden bir parçanın koptuğu, uyandığımız zaman düne göre bir gün daha ahirete yaklaştığımızı, bu fani hayatın geçip gittiğini, geriye dönüp baktığımızda uzun yılların ne zaman geçtiğini hatırlayamadığımız bu hayatın bir muhasebesini yapma imkanı verir bize. Onun için bu geceler muhasebe yapma imkanı. Rabbimizin tanıdığı bir lütuf. Yani tut ki öldün ve Allah seni dünyaya yeniden gönderdi. Bu bilinç ve bu şuurla geceyi idrak etmeli. Ben koronadan ölebilirdim, depremde ölebilirdim, trafik kazasından ölebilirdim, beyin kanamasından, kalp krizinden. Gitmiş öbür tarafa ki her birimizin yaşıtında kabirde yatanlar var. Herkes ölecek çağda. Çocuk kabri de var. Büyük insanların 100 yaşında, 110, 130 yaşına kadar yaşayan da. Ama bu ömür muvakkattır, sınırlıdır, fanidir. Dolayısıyla hasibu enfusekum kable en tuhasebu. Cenab-ı Allah bizi hesaba çekmeden kendimizi hesaba çekelim. Ve eksikliklerimizi telafi edelim, yanlışlarımızdan vazgeçelim. Hata ve günahlarımızdan dolayı tövbe istiğfar edelim, Rabbimize yalvaralım. Ve bu geceleri bir fırsat bilerek kendimize yeni bir sayfa açalım. Diyelim ki biz Allah-u Zülcelal'i yeni tanıdık. Ona kul olmayı yeni gördük. Bundan sonra gelişi güzel, sıradan o yaşadığımız hayattan vazgeçiyoruz. Bir inkılap gerçekleştiriyoruz. Bir hicret, bir vuslat gerçekleştiriyoruz. Manevi anlamda bambaşka bir hayatın adamı olacağız diye Allah'a söz vermeli. Bu geceyi sadece camiye giderek, vaaz dinleyerek, mevlüt takip ederek değil, bir bilinç ve dirilişe, bir yeniden doğuşa sebebiyet vermeli. Zihin dünyamızda, manevi hayatımızda. Onun için geçip giden zamanı bir daha geri getiremeyiz. Zamanımızı beyhude yaşamadan, bir vaktimizi bile israf etmeden, boşa geçirmeden ömrümüzü ve en başta sizin dediğiniz gibi kardeşliğimizi perçinleyerek, kardeşlerimizin Berat Gecesi'ni tebrik ederek ve Allah'a inandım, Peygamber Muhammed Mustafa'yı kabul ettim diyen, ben Müslümanım diyen herkesi kardeş görerek, kucaklayarak. Çünkü Kur'an-ı Kerim bize müminlerin kardeş olduğunu ve nasıl dua etmemiz gerektiğini, Ya Rabbi Müslüman kardeşlerimize karşı kalbimizde küçük de olsa bir kin, bir düşmanlık bırakma. Haşr suresinde düşmanlarımıza, kardeşlerimize karşı, mümin kardeşlerimize karşı kalplerimizde bir kin bırakma diye dua etmemizi emrediyor. En çok kardeşliğe ihtiyaç duyduğumuz, etrafımızın düşmanlarca sarıldığı ve her bir İslam düşmanının hain planlar yaptığı, bela ve musibetlerin üst üste geldiği bir dönemde yaşıyoruz. Onun için en çok düşüneceğimiz, hayata geçireceğimiz Müslüman iman kardeşliğimiz. Kardeşliğimizi her şeyin üzerinde tutmamız lazım. Kardeşliğimize halel getirecek, onu sıkıntıya sokacak her türlü davranıştan uzak durmamız lazım. Bugün birlik, beraberlik, kardeşlik günü. Berat'ı kardeşlikle taçlandıracağımız bir dönemde yaşıyoruz. Her zaman söylediğimiz hadis-i şerifte olduğu üzere birbirinizi sevmedikçe iman etmiş olamazsınız. Ne müthiş bir ifade. Yani ben komşumu, yanı başımda yaşayan Müslüman kardeşimi sevmek zorundayım. Tipini beğenmeyebilirsin, boyunu beğenmeyebilirsin, rengini sevmek zorundasın. Seveceksin. Müslüman olamazsın diyor. İmanın eksik kalır, cennete giremezsin diyor Peygamber aleyhissalatu vesselam. Onun için bu geceler bizim kardeşliğimizi de yeniden gözden geçirme günü. Kardeşlerimize dua etmeliyiz. Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam kim kardeşine dua ederse bir melek de kardeşine ne istemişsen aynısını sana versin diye bir melek dua eder. Meleklerin bize dua etmesini istemeyelim. Tam tersine bir mümin kardeşinin başına gelen musibetten dolayı sevinirse Allah o kardeşine afiyet verir de o hastalığı sonra sana çevirir. Sana verir de o hastalıkla baş başa kalırsın diyor. Dolayısıyla biz bugün kardeşlerimize dua etmeliyiz. Her birimiz birbirimize. Birbirimizin duasında bulunmalıyız. Birbirimizin duası olmalıyız. Cenab-ı Allah bu fırsat gecelerinde bu gecenin feyzinden, bereketinden, rahmetinden istifade eden kullarından eylesin. Bol bol tövbe istiğfar eden, kaza namazı kılan ve şu ayeti celilenin müjdesine nail olanlardan eylesin. Tahrim suresinde Cenab-ı Allah Ya eyyühellezine amenu tubu ilallahi tevbeten nasuha. Ey müminler, Allah'a iman edenler, samimi bir tövbe ile geri dönüşü olmayan, bir daha eski günahlardan vazgeçeceğiniz, onlar ne tatlı diye hatırlamayacağınız, onların üstünü kapatacağınız bir tövbeyle tövbe edin. Asa rabbukum en yukeffira ankum seyyiatikum ve yudkhilekum cennatin tecri min tahtiha'l enhar. Yevme la yukhzillahu an-nebiyye vellezine amenu ma'ah nuruhum yes'a beyne eydihim ve bi eymanihim.
Umulur ki Allah siz tövbe ederseniz günahlarınızı bağışlar ve altlarından ırmaklar akan cennetlere koyar sizi. Kimi? Peygamberin ve ona iman eden insanların mahcup olmayacağı o günde. Ve nurları sağlarından ve sollarından yollarını aydınlatır. Hatta başka ayette kafirler derler ki şu nurunuzdan biz de istifade edelim. Bir başka ayette. Bu nur ne? Aydınlık. İlerliyorsun, Sırat Köprüsü'nden geçeceksin, cennete doğru yol alıyorsun mahşerde. Karanlıktan, karanlık tünellerden öyle tasvir ediyor. Ve biri ikisi aşağı düşüyor. Işık yok, aydınlatacak bir nur yok, kabrini aydınlatacak nur yok, iman yok, Kur'an okumamış, zikir yok, Allah'a teslim olmamış. Ama o karanlık kabirden ve ilerlediğin mahşere doğru giderken, dirildiğinde haşir gününde sağlarından ve sollarından nurları aydınlatacak diyor. Ben bunu şöyle düşünüyorum. Abdest aldığımızda sağ elimizi yıkadığımızda nurlandır ya Rabbi o sağ kolumuzu, elimizi. Yine sol kolumuzu yıkadığımızda ya Rabbi kıyamet günü nurlandır benim simamızı, yüzümüzü yıkadığımızda o abdestteki suyun değdiği yerler nurlansın ve bir ışığa dönüşecek. Önümüzü aydınlatıp cennetteki makamımıza doğru yürüyeceğiz. Ama kafir o nurdan, şu nurunuzdan bize de gösterin. Halbuki dünyada beraberdik diyecekler. Ama Allah, ama müminler ona hayır, beraber yaşıyorduk ama bizim inancımızda alay ediyordunuz. Siz imanı değil küfrü tercih ettiniz diyecek. Onun için Müslümanın için ölümde bir korku yok. Kabirde, kabir karanlığında nur var, aydınlık var. Ahirette de yürürken sağlarından ve sollarından, önlerinden nur onları aydınlatacak diyor. İnşallah bu Berat Kandili hem dünyada bizi aydınlatsın, istikamet versin. Hem kabirde, kabir karanlığında bize nur olsun. Hem de kıyamet günü sağımızdan ve solumuzdan bizi cennete götürecek, bize kılavuz olsun, rehber olsun, bize fener olsun, yönümüzü, yüzümüzü aydınlatan bizim öncümüz olsun, bizi cennete taşısın. Beratımızı alıp Ramazan-ı Şerif'te, Kur'an ayında en güzel bir biçimde enerjimizi, mağfiret beratımızı, kurtuluşumuzu alıp ahiretteki yaşayacağımız o bayram sevincinin küçük bir parça ve numunesini de Cenab-ı Allah Ramazan bayramında ikram ediyor. O dünyadaki sevince de mazhar olduğumuz gibi bayram sevincine, ahiretteki, cennetteki o müjdeye de, bayram sevincine de hep birlikte Müslüman kardeşlerimizle Rabbim bizleri ulaştırsın diyorum Sayın Hocam.
Allah razı olsun hocam. Çok teşekkür ediyoruz. Bütün kardeşlerimizin şimdiden Berat Gecesi'ni tebrik ediyoruz. Ama dikkat çekmiş olduğunuz birbirimize dua etmemizi ihmal etmeyelim tembihini de inşallah unutmuyoruz hocam.
Teşekkür ediyorum.